Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Cem arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kardeşime, yani Alperen'e, kanalın sahibi olan kişiye kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Şu anda kendisi şurada uyuyor. Sabaha kadar Call of Duty oynadı. Beni hiç uyutmadı. Ben de dedim ki bunun intikamını alırım. Kanalı açtık. Video, ilk videomuzda kışkırtma olsun dedim. Hemen fazla uzatmadan, sizi de sıkmadan başlayacağım. Baya böyle bir yarım saattir falan uyuyor. İlk önce balonla başlayacağım ya da ilk önce gidip bir bakayım uyumuş mu? Balonumu da alayım. Baya baya uyumuş. Ha, baya uyumuş ama böyle salladım falan. Zaten çok derin uykusu olan bir kişidir. Balonda uyanacağını sanıyorum. Böyle ama baya sinirlenir. Suda hele deli ba görürsünüz valla vurur. Vur, vurur, vurur. Harbi bak vurur. Neyse ben balonumu şişireyim.
Aa, aa. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım?
Dibimde neden balon şey yapıyorsun?
Canım istedi.
Tamam ya, bir daha yapma.
Gerizekalı. Salağa bak. Sanki beni dövecek. Beni mi dövecek? Hadi. Hadi geldim. Hadi. Hadi.
Hadi yavrum. Hadi hadi gel. Gel. Gel.
Oğlum sen kim lan? Sen kim?
Sen kim lan? Hadi git. Beni dövecek. Burada uyuyoruz. Dünya uyuyor burada.
Dünya mı uyuyor? Abi yorganı yere düşürme. Salak bu arkadaşlar ya. Fazla sinirlenmedi. Salak salak konuştu herhalde, uykunun etkisinde hala mal. Böyle ben bir yarım saat ya da beş on dakika falan bekleyeceğim. Hazır. Ben böyle bayağı bir yarım saat falan bekledim. Hatta biraz uyudum da diyebiliriz. Şimdi asıl delici olan, harbi harbi böyle delireceği bir şey var. Su aldım elime harbi böyle. Şapırdalamalar duyuluyor mu bilmiyorum ama baya baya su. Ananı bacını masaya döktük. Masaya su döktük ya. Alperen'e dökmemiz gerekiyordu. Neyse. Artık masayla falan uğraşamayacağım.
Aa. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım? İyiyim sen? Ben su içiyordum. Susadın mı?
Yok.
<coughs> İçersin diye getirmiştim de içmedin.
Of ya.
Başarısız oldum.
Hmm.
Yarım saat daha bekleyeceğiz. Evet, bayağı böyle bir yarım saat falan bekliyorum. Artık bu videoyu sonlandırmam gerektiğinin bir kararını aldım. Direkt gideceğim, suyu üstünden boşaltacağım. Dayak yiyebilirim. Ben ölürsem kanal kanalın sahibinindir. Zaten oldum da neyse.
Ah, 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 ah. Yeter lan artık. Geçenler biraz da beni Neden yapıyorsun bunları? Neden?
Tamam tamam özür dilerim. Özür dilerim.
Neden yaptın? Üstüm başım hep su oldu.
Oğlum yatağa mı işedin lan sen? Bu ne ıslaklık?
Bu ne ıslaklık?
Ha ben su dökmüştüm değil mi?
Su dökmüştün sen. Neden yapıyorsun?
Kameraya el salla.
Ya videoda mıydı?
Videodaydım. <laughs> Arkadaşlar.
Neden yaptığını şimdi anladım.
Evet anlayabilirsin akşam oyun oynadığın için neyse falan. Şimdi arkadaşlar ben onu bayağı bayağı bir sinirlendirdim.
Yani beni çıldırttın.
Ağzına. Ağzına. Ağzına sıçtım. Neyse.
Evet.
O da benim ağzına az kalsın sıçacaktı. Neyse arkadaşlar.
Seni boğacaktım ben orada.
<clears throat> Boğacak mıydın?
Evet.
Yorganı çekmesem ne yapacaktım başıma?
Eh.
Başıma vuracak mıydın? Yüzüme.
Şöyle vuracaktım.
Neyse iyi ki yorganı başıma çekmişim. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ha bir de arkadaşlar kanalımıza, yani kanalıma, kanalımıza değil.
Abone olmayı da unutmayın. Yani kanalımıza.
Abone kanalına geri zeka.
Ay kanalıma.
Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoda ben çok konuştum ha.
Ha evet, ben çok az konuştum.
Aynen. <laughs> Oh.
Neyse benim daha fazla konuşmam lazım.
Ama oğlum ben sana kışkırtma çektim ya. Sen az önce uyuyordun mesela. Neyse.
Ha evet doğru.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz, bay bay.